Sağlığından bayağı toparlamış diyorum. İyi olmuş bayağı.
Tabii canım, çok iyi oldu. Düzeldi. Bomba gibi.
Ya. Yani bir e, eskiden iki ay ömründen ömrü gitti işte.
Evet. İki ayını aldılar. Evet, son otuz saniye pusu yemeyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar son otuz. Tıkla işte, tıkla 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 tıkla.
Meleğim ben. Şuraya bir balina at be. Melekciğim şuraya bir balina gönder be. As Motor hoş geldin. Kral.
Son üç, iki.
Abi başımız ağrıdı ya. Bu yer süpürgesinden. Ya canımsın Melekciğim ya. Bir tanesin ya. Beni kırmadığını biliyorum zaten. Hep atıyorsun da. Cansın.
Yapma oğlum yapma.
Baba kahve.
Sen buraya koy getir.
Bu kahve.
Tamam getir buraya koy.
Evet arkadaşlar. üç katı. üç katı çöp.
Düşürün ama düşürün. Tamam buraya koy da birazdan götürelim.
Like görüşürüz. Şu anda üç katı arkadaşlar. Ne atarsak.
Baba baba
İnşallah canım benim ya. Nurgül.
Arkadaşlar ne atarsanız üç katı chat.
Pazartesi size çok güzel bir sürprizim var. Size sürpriz yapacağım. Size sürprizim var diyor pazartesi. Nur hoş geldin. Chat üç katı yenilmeyelim bu arada. üç katı.
Tamam dursun oğlum dursun.
baba. Bu
Tamam düşürmeden koy gel hadi.
Seradom hoş geldin.
Aleykümselam arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Heh, gel otur babam. Heh, yat da bak hadi.
açıyor.
Heh.
Abi iki katını bir açabilir miyiz size zahmet?
Tıklayın chat bir tıkla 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 tıkla.
İki katını bir açabilir miyiz arkadaşlar?
Ne oğlum?
İki katını bir açalım.
Oğlum yat oğlum hadi. Hadi bak yattığın yerden. Ana atlar koşuyor bak.
Oo, felaket yağmur geliyor.
İlayda teşekkür ederiz.
Üç tane gül alabilir miyiz chat?
Hoş geldin. Ha. Tamam.
Üç farklı kişiden gül alabilir miyiz?
Arkadaşlar üç tane gül.
Üç tane gülümüz var mı chat? Üç farklı kişiden gül. Çok acil. Acil üç tane gül lazım.
Evet iki tane daha.
Hacı Aslan teşekkürler. İki tane daha gülümüz var mı?
İki farklı kişiden gül alabilir miyiz arkadaşlar?
İki tane daha gülümüz var mı arkadaşlar? Hmm.
Son bir tane daha gülümüz var mı arkadaşlar? Son
İki gül arkadaşlar, iki gül. Evet, bir gül daha.
son son bir gül daha chat.
Arkadaşlar şu iki katını açalım. Son bir gül.
Son bir tane daha gül arkadaşlar. Son bir tane daha gül. Fatih Kılıç! Allah'ına kurban baba.
Hı.
Baba,
Fatih abim hoş geldin.
Ne oğlum?
baba,
Fatih Kılıç.
Nereye geleceğim oğlum? Otur. Tamam otur da bak hadi.
Reis iki katı. Fatih baba vur şuraya güzel bir şey.
anne,
Fatih Reis iki katı. Vur reis şuraya güzel bir şey yenelim.
anne, baba, anne,
Ne açacağım?
anne,
İki katı chat, iki katı.
Annen burada değil, dur oğlum.
Ebru teşekkürler. Ebru Bekir sağ olasın. Özgür hoş geldin. Özgür Reis geldi. İş adamı abim.
İlayda teşekkür ederiz.
İki katı arkadaşlar boşa gidiyor, gerideyiz.
Arkadaşlar iki katını açamadık.
Bir öne geçebilir miyiz? İki katı arkadaşlar ya. Baba iki katı ya.
Tıklayın bir chat. Tıkla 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 tıkla. İki katını açamadık. Eldivenimiz var mı Merve? Ben de yapacağım anasını satayım. Emre'ye ne gelirse aynısını ben de yapacağım bu.
Aynen.
Emre'ye ne gelirse aynısını ben de yapacağım.
Ben şimdi şunları düzelteceğim. Şimdi bu P K'dan sonra çıkayım kanka. Bunları biraz değiştireyim. Şu efe şeyleri. Normal yayınıma döneyim çünkü.
Az, fa- az farklı bir şeyler koy.
Evet. P K'da artık yok abi. P K bitmiş abi. Ben arada deniyorum böyle P K yapmaya çalışıyorum. Yok abi. Bizim yayın formatımız gayet güzel kanka. Hiç gerek yok.
Yo yo, sizinki iyi. Siz böyle devam edin. Ya ben zaten P K atmıyorum. Ben de böyle tanıdıklar gelirse atarım. Benim benim yayın açmamın sebebini biliyorsun zaten.
Biliyorum ya kardeşim, biliyorum.
Ben ben o yüzden yayın açıyorum. Neredeyse ben normalde yayını açmam. Ben sadece
Yayını aç ki boş ver, etkileşim olsun. Aç aç yayını.
ben zaten öyle yapıyorum ben. Ha böyle tanıdıklar gelirse de P K yapıyorum, tamam.
Bir de ki bir de arada sırada söyle, en sonki videona yorum yapsınlar. Söyle.
Onu onu hallediyorlar ya.
İyi hallediyorlarsa iyi kanka.
Tıkla chat, tıkla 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 tıkla.
Ayşegül teşekkürler takibin için. Kardeşlerim.
İşte bu hesabı bu hesabı şey e,
baba,
ajansa katmaya çalışıyoruz işte bu hesabı.
İyi Muratçım, görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak.
Görüşürüz, görüşürüz. Hadi aleykümselam. Sen de selam söyle Nurgül'e falan.
Allah'a emanet. Sağ olasın. Görüşürüz kardeşim.
Ha oğlum.
baba, anne, baba,
Ha babam. Caner hoş geldin. Niye oğlum ya?
Kemal Esef'le yayın yapmak mümkün mü?
Şimdi kurtulduk mu?
Baba, anne aç.
Ne oğlum?
Baba, anne aç.
Kemal Esef'le yayın yapmak mümkün mü? İmkansız.
Hey Gabriel, seni hasta sanıyordum. Alerjim vardı. Tedavi gerekiyordu. Ee, şey...
Tartışmadan en ufak şeyi bile yapamıyorsunuz.
Demek istediğin bütün bunlar bir numara mıydı? Peki bunca eziyet de boşuna mıydı?
Elbette hayır. İsterseniz birlikte çalışabileceğinizi gösterdiniz.
Ve tabii bu şifalı suyumuzdan da güzel bir çay demleyebiliriz.
Bütün bunlara iyi tarafından bakmak için çabalıyorum. Ben bir şey buldum. Artık arkadaş olduğunuza göre ikinizi de babamla balık tutmaya davet ediyorum. Gün boyu birlikte olabiliriz.
Arkadaşlar ben de kapatıyorum.
Bilemiyorum. Ben varım.
<clears throat> Telefonum şarj olsun.
Gidersem o olacak.
Gene açarım ben.
Yüzünden
Baba.
Ha babam.
Baba.
Bu sabah kaç tane balık tutamadığını hatırlatmalı mıyım sana?
Ne o? Tam at pya o.
Ben onları uyandırmak istemedim.
Baba.
Bu şu ana dek duyduğum en tuhaf şey.
E abla biraz telefonum şarj olsun. Bir de bu durmuyor.
Bazı şeyler hiç
Yani Kemal Esef'le yayın yapmak mümkün mü? Değil, imkansız.
Baba.
Aa, tamam. Buna bak, buna bak.
fazla. Beni alışverişe yolluyorlar doğum günümde. Çiftlikte kalıp eğlenebilirdim.
Isırırım çocuk bak.
Merhaba.
Fatma Nur teşekkür ederiz. Kesene bereket. Ha.
İki kilo lahana, üç büyük kabak, kilo sülük.
Tam bir öpüşelim. Gel. Tam gel arkama gel.
Aa, Angelina'nın şakalarından biri.
Fatma Nur teşekkür ederiz. Gel.
Çok komik.
Gel. Gel yanıma. Öp. Tam öp beni. Bak. Öp beni, ne gelecek sana bak gel. Bak ne abla ne atacak bak.
Büyük yay dağına çıkma.
Fatma Nur teşekkür ederiz. Kesene bereket.
Ay.
Az önce P K'daydık Fatma Nur, yendiler bizi.
Daddy, peye. Bak, cici daddy.
Ne, ne geldi?
Cici daddy.
Vallahi yendiler bizi Fatma Nur.
Cici daddy. Cici daddy.
Tam öp beni bir. Bak öp beni, sana öpücük gelecek bak. Öp beni.
Sağ ol.
Ha ha.
Ben iyiyim.
Hadi böyle.
Yalnız kalmalıyım.
Hadi yap ablaya. Heh. Arkadaşlar şu görevimize de bir el atabilirsek. Bir şey de yok ya görevde vallahi. Ha, gel.
Yeah.
Tam çık buraya gel. Yukarıya çık.
Sahi mi?
Aha.
Neden Çünkü bu kulübe bir yıkımına başlanması an meselesi.
Öp beni. Tamam öp.
Ne?
De.
Anlamsız neden? Bu kulübe yüzyıllardır burada.
Heh. Öp beni. Beni öp. Tam beni öp.
Yok mu? Bu kulübe benim evim. Benim evimi
Beni öp diyorum, size öpücük atıyor.
hem de hiç
Fatma Nur teşekkür ederiz. Kesene bereket.
bunu yaparsanız ben... Hey!
Beni öp diyorum, size öpücük atıyor.
Demek oluyor. Mümkün bir kulübe için çok.
Tam gel benim yanıma.
Kulübe değil o. Ama ben görmüyor musun?
Gel.
O, o. Ha. Bir yükseltmemeliydim ama buna izin
Düt düt diyor. O sarı araba var ya, böyle sarı araba geçiyor ya, seyahat arabası.
ona
Ona diyor düt düt diye. Döken oğlum döken. Tıklayın chat, tıkla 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 tıkla. Bir buçuk dakikamız var arkadaşlar, çeviririz. Bir buçuk dakikamız var, çeviririz chat.
Nurgül temizlik yapıyor. Temizlik yapıyor.
Nurgül, Nurgül bayağı iyi olmuş ama toparlamış ama.
Yoruldu ya. Sabahtan bir- kaç gündür evi temizliyoruz.
Yok hayır. Şey,